Merhaba arkadaşlar, bugün dut ve bal kabağından yöresel bir tatlı yapacağız. Hemen başlayalım. Kabaklarımı makrodan aldım. Küçük kabaklar. Şimdi bunları böyle keselim. Kabaklarımızı ikiye böldük. Şimdi içlerini temizleyeceğiz. Kabaklarımızın içini bu şekilde boşalttık. Şimdi dilim dilim yapıp kabuklarını soyarak kullanacağız. Kabaklarımızı bu şekilde doğradık dilim dilim. Şimdi bunların kabuklarını soyarak tenceremize alacağız. Kabaklarımızı doğradık. Şimdi bunları tenceremize alıp tatlımızı yapmaya devam edeceğiz. Şimdi dilimlediğimiz bal kabaklarımızı tenceremize alıyoruz. Kabaklarımızın üzerine şöyle biraz avokado yağı gezdiriyorum. Siz zeytinyağı da gezdirebilirsiniz. Şöyle yağlı bir şekilde. Burada bir su bardağı kadar da yıkanmış dutum var. Şunu şöyle üzerine gezdiriyoruz. Şöyle. Üzerine birazcık sıcak su ekliyoruz. Ağzını kapatıp bir taşım kaynatıyoruz. Bir su bardağı kadar da cevizimizi irice doğruyoruz.
Tatlımızın parlak ve güzel olması için şöyle üzerine az bir şey toz şekeri serpiyorum. Siz arzuya göre tatlı severseniz daha fazla şekerini atabilirsiniz. Ben tatlandırmak için bolca kuru dut ve sarı kayısılardan koyuyorum. İçerisine şöyle biraz daha su ekliyoruz. Bunun kabakların sertliğine göre siz de suyunu ayarlayabilirsiniz. Kapağını kapatarak biraz daha kaynamaya bırakıyoruz. Tatlımız hazır. Bu tatlıyı büyük bir servis tabağına koyarak ortasına ceviz koyup sunum yapabilirsiniz. Ama ben kaselerimizi alarak porsiyonluk yapmak istiyorum. Altını şöyle kapatalım. Üzerlerine şöyle cevizlerimizi ilave ediyoruz. Ceviz bu tatlının olmazsa olmazı. Evet, tatlılarımız hazır. Rengiyle, lezzetiyle farklı bir tarif. Yöresel tatlılar sevenler için çayın yanına, kahvenin yanına, yemek sonrası yapıp yenilecek güzel bir tatlı. Deneyin derim. Aynı zamanda bağırsak dostu bir yiyecek. Afiyetle diyelim.